Hiç söylenmemiş sözler söylemedim. Eldeymemiş duru sözler sevdiğim için. Sevdiğim şehir giysilerini kıskanır ve bu yüzden gürülür gece. Güneş gözlerinden beslenir ve saçlarını kollar görmek için. Sensizken şehrim boş meydanlarında yürüyorum. Kalın puntalarla iri laflar ettim. Öfkemi saldım iri dişli postallar üzerine. Sevdiğim, Vera. Hangi çocuğu okşadın? Ellerinde gülden kokular, dilinde aşkinameler. Söylesene Vera, hangi çocuğun adını andın? Sahi Vera, en son ne zaman görmüştük Ali Hatırlasana deli kız sana emanet etmişti o bombaları. Sevdiğim, bak, Umut kan pıhtısı yine döndü. Sen ve listinden geçerken sakın eteklerini toplama. Biraz kan bulaş bir şekilde çık karşıma. Ve sakın unutma, o ilk çocuğumuzdur. Asırlardır, dillerde olan Leyla'dır. Meryem'in suskunluğunda can bulan, Meryem'in suskunluğunda can bulan gözleri vardı Süleyha. Daha düşmeden kirli kelimeler diyardı Bilir misin Merak, kaçıncı çocuk? Bu kaçıncı kerki bir hayatına? Artık eskisi gibi değil, daha da sancılı. Artık daha da sancılı. Asırlardan uzat ellerini vera. Ellerini bulur ellerin bir krozni kuşatmasında. Dağları görüyor musun vera? Her bir dağ bir çocuğumuzun adını koymuşlar. Murat'ım, Metin'im, Berat'ım. Hani omuz omuza vermiştik ya bir namaz kıyamında. Hani beraber açmıştık orucumuzu. Kimi Marmara'da, kimi Yıldız'da. Koş Berak koş, ülkemin sürgün yerlerine koş. Ağlama deli kız, ben ağlarım. Seni böyle görmemeli her okul kapısında Türk'ümüzü söyleyen kızlarımız. Ve annelere de söyle sakın ağlamasınlar ve onlara sakın ölüler demesinler. Söylesene Berak, çocuklara sıkılan hangi kurşun kahvece değildir? taş doğursun vera, taş doğursun. Yüreklerimizi söksün yerinden. Bak her tarafta elleri sapanlı ebabiller. Ebrehe'nin tanklarına kan kusturur. Şimdi Kızıl Denizi boğan, şimdi Firavun'u boğan Kızıl Denizi alma duvarının önünde görün. Ki asa değil bu elindeki. Çağın sökülmüş kalbidir. Bir Şubat gecesi kaybettik esrarımızı ver kendimizi odalarımızda bulduk. Postallı korkularımızla. Söylesene sevdiğim, hangi rengini çaldılar gökyüzünden? Bak, zulüm için sevdiğini açtı. Ah sevdiğim, içimizdeki Musa'lardan ne haber vardır? İbrahimlerden, Yusuflardan. Yoksa Musa'yı Kızıldeniz'de yandık. Kendi ellerimizle mi İbrahim'in İbrahim'i Nemrutlara? Şimdi hangi kuyudan gelmedi Yusuf'un sesi? Unutma Vera. Filistin'de her doğan yeni çocuk ilkin annelerinin göğsüne, sonra da yerdeki taşlara burada. Neredesin? Ey İsmail'in boğazındaki merhamet! Üzerimizdeki bu acıyı kaldır. Ya evabilleri gönder, ya bizi de oraya al. Her taraftan bana yönelir seni arayan sesim. Ver verah benim, verah benim.